Baki kalmamıştır, kalmayacaktır. Rabbim mekanlarını âli eylesin. Tam altmış beş yıllık bir birlikteliğin, beraberliğin, muhabbetin örneğini göstermiş bunlar. Varlık, yokluk, yoksulluk, her şey var. O kalbi ülfet hiçbir zaman kaybolmamıştır. Rabbim son anlarda da beraberdi. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Mümin ve müminat için El Fatiha.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب.
altmış beş yıllık bir hayat serüvenini biz şu anda sonlandırmış bulunuyoruz. Birbiriyle adeta tek vücut olmuş, birbiriyle harmanlanmış, birinin yokluğu diğerlerinin eksikliği mahiyetinde olan bir ailenin beraber sonlandığını görüyoruz buradan. Ben annem ve babamın hiç daha altmış beş yıllık ömrü hayatında, ben elli beş yıllık da benim, benim hayatım sürecinde hiç bunların ayrı konumlandığını görmedim. Rahatsızlık oldu. Böyle ufak tefek çatışmalar oldu ama kesinlikle ve kesinlikle bir tek gün ayrı kaldıklarını ben görmedim. Yokluk gör-, gördük, gör-, görülmüştü zamanında. Varlık görüldü ama o kalplerindeki ülfet, o muhabbet hiçbir zaman eksilmedi. Rabbim de bu ülfeti, bu muhabbetlerini e, berzah alemi, kabir hayatında ve sonrasında e, ebedi alemde inşallah bir ve beraber olsun diye dua ediyoruz. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. Evlatlarımıza, bizlere de Rabbim dayanma gücü versin diyoruz.